Zümrüt, anneciğim. Aa.
Neden ya?
Bu ne ya? Sen Wednesday'sin.
Evet.
Zümrüt nerede?
İçine girdim.
Ne? Nasıl içine girdin kızım? Kızım neredesin? Çık oradan. Neden girdin Zümrüt? Zümrüt'ün içine?
Sadece ben konuşabilirim.
Ya gider misin buradan Wednesday?
Hayır.
Ne istiyorsun peki?
Çikolata.
Çikolata ama çikolatam yok ki. Aa, dondurma yer misin?
Evet.
Dondurmam var.
Siyah.
Siyah. Tamam dur burada bekle. Burada bekle bakacağım tamam mı? Allah Allah bu nereden çıktı böyle arkadaşım ya? Da olacaktı bakalım. Hah. Ay kapatamadım. Hah. Umarım beğenir. Tam siyah değil ama kahverengi yani. Olur mu bakalım Wednesday. Bu var. İster misin?
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Sen bunu yedikten sonra ben kızımı istiyorum.
Tamam.
Emin misin?
Evet.
İyi aç bakalım o zaman. Kızımı geri getirecek misin?
Evet.
E hadi bitir, seni bitirmeni mi bekleyeceğim ben şimdi?
Anne, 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 anne,
Ya Wednesday şu küçük kıza da verir misiniz? Aç ağzını Leyla. Aa.
anne.
Tamam o zaman. Ben kızımı istiyorum. Aa bir de yan gelip yatıyor şuna bak.
Ne?
Dur ben ona da getirelim. Gel Leyla. Ya nereye gidiyorsun Wednesday? Zümrüt'ü getirir misin lütfen?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Aa gidiyor şuna bak. Aa bak bir şey diyeceğim. Böyle olmaz ama o zaman dondurmayı geri ver. Dondurmayı geri ver o zaman. Aa.
Vermeyeceğim.
Ay bu da düşürdü. Gelir misin buraya Wednesday?
Hayır.
O zaman bir anlaşma yapalım. Gel şöyle. Gel.
Hayır anlaşmıyorum.
Git gelir misin? Aa, otur şöyle bakayım Wednesday. Çok sinirlisin. Bu nasıl bir Wednesday ya? Ben hiç sevmedim. Ben kızımı istiyorum şimdi. Sen Zümrüt'ü getir. Ee, ben sana bir kutu dondurma alacağım, tamam mı?
Hayır.
Lütfen aa, olmaz öyle. Anlaştık mı Wednesday?
Anlaştık.
O zaman o zaman gelsin artık benim kızım.
Bu sefer gözümü saçım bu. Ay.
Kızım, anneciğim. Ya bu Wednesday senin içine girmişti, farkında mısın?
Farkındayım.
Nasıl yani? Hani sen de sen onu duyabildin mi?
Duyamadım.
Duydun mu, duymadın mı?
Duydum.
Duydun. Biliyor musun? Dondurmayı vermeseydim sen içinden çıkmayacaktı.
Hmm.
Ya hadi gel gidelim odamıza anneciğim. Dondurmayı da aldım, al bakalım. Oh be. Koş koş Leyla gel. Gel anneciğim gel odamıza gidelim. Bu ne ya? Koş koş koş. Gelir mi gelir şimdi yine.
Evet ya.
Ay gel Leyla. Bir şey diyeceğim. Bu tekrar gelir mi?
Bence de.
Bence biliyor musun, dondurmanı çabuk yemelisin. Gelir bence. <gasps> Bir ses çıktı. <gasps> Kızım. Kızım el geldi el. Zümrüt arkasından Wednesday falan da gelir kızım. Çabuk kaçalım Zümrüt, çabuk çabuk in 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 in. Hadi koş anneciğim, koş koş koş. Çıkıyoruz. Koş koş koş. Ayakkabıların nerede? Dışarıda herhalde. Tamam gel gel, dışarıda giyeriz gel. Gel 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 anneciğim, koş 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 koş.